Değerli izleyenler, TOKAYEV'den Putin'e sert darbe. Evet, çok uzun uğraştılar. Uzun uzuya uğraştılar. Kazakistan Türkiye'den SİHA almasın diye ellerinden geleni yaptılar. Kazakistan Türkiye'ye Bayraktar SİHA'ları incelemek için ekipler yollamıştı zaten. Ama Rusya diplomasisi ve Kazakistan'ı kuşatıcı Rus bürokrasisi bu duruma engel olmak için yoğun çaba sarf etti. Özellikle Putin'in Kazakistan'ın kuzeyinin tamamıyla kendilerine ait olduğu sözü ortamı iyice germişti. Bu yüzden Kazakistan başkentini güneyden kuzeye, yani Ruslar çoğalmasın, biz yoğunluk olarak burada bulunalım diye Astana'ya taşımıştı. İşte böyle olunca tabii ki Rusya o bölgede Rusların çoğalması için çaba sarf etse de Kazakistan oturum iznini vermemeye başladı. Evet, güneye inebilirsiniz ama kuzeyde oturum iznine şerh koydu. Ama Rusya böyle işte. Sovyetler Birliği çok cömert davrandı. Toprakları fazladan dağıttı dedi Putin. Çok fazladan hediye verdik. Bunları geri alma zamanı geldi deyince Kazakistan'da önemli bir şok yaşandı ve özellikle üst üste tepkiler cılız sesle de olsa gelmeye başladı. Öyle ki Rusya'da sadece Putin değil, Putin'in yardımcıları, Cumhurbaşkanı yardımcıları dış işlerinden açıklamalarla durum iyice çileden çıkılmaz hale geliyordu. Tabii ki bu duruma Nazarbayev'in tepkisi de vardı. 9 Mayıs zafer kutlamalarında Nazarbayev'i daha önceden yanında görmeye alışmış olan Putin, evet bir keresinde artık bu sözleri sarf ettikten sonra, evet gördüğünüz bu karelerde Nazarbayev her zaman hazır bulunuyordu. Ama daha sonra Nazarbayev'in gelmemesi ve Nazarbayev'in artık bu kutlamalarda bulunmamasını içerleyen Putin, Nazarbayev'e sitemini iletmişti. Nazarbayev'e özellikle buraya daha az gelir oldunuz, daha önce çok geliyordunuz diye sitem etti. Nazarbayev de biraz imalı bakışlar atmıştı. Yani bu restin gerisinin gelmesi için askeri ve özellikle ekonomik anlamda güçlü olunması gerekiyor. Türkiye ve Türk devletleri birbirlerinin zenginlikleriyle birbirlerine ne kadar çok kenetlenirseler o kadar çok mesafe alacaklar. İşte Kazakistan böyle durumda. Hemen sınırdaşında ve en uzun sınırı olduğu Rusya'yla papaz olduğunda çok büyük bir risk altında. Bunu bilen Nazarbayev usta bir aksakallı olarak önemli hamleleri yerinde ve zamanında yaparak önemli işler başarıyor. Ve şimdi Türkiye'den alınan 3 tane Anka SİHA özellikle sınır güvenliği açısından Kazakistan'a büyük bir kuvvet sağlıyor. Tokayev geçenlerde ne demişti? Bizim en büyük eksikliğimiz bir dış politika vizyonumuzun olmaması. Evet, bizim en büyük eksikliğimiz Bu önemli bir tespit. Yani bir sorunu çözmek ve bir eksikliği gidermek istiyorsanız önce bir tespit yapmanız lazım. Evet, TÜRK Devletleri Hakanlarından Sayın Tokayev'in bu açıklaması özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan TÜRK Birleşik Devletleri Teşkilatı toplantısından sonra bu açıklamaların gelmesini alkışlıyoruz. Çünkü Sayın Aliyev'den sonra Türk Cumhuriyetlerinde bu kadar güzel açıklamaların gelmesi bizleri mesut ediyor. Evet Tokayev, yalnız değilsin. Yalnız olmadın, yalnız olmayacaksın. İnan ki gerçekten Kazakistan'ın güçlü olması hepimizin güçlü olması. İnşallah Kazakistan'da çok önemli yeraltı zenginlikleri var. Türkiye'de de bunların işlenmesi ve çok daha zengin teknolojik ve özellikle faydalı alanlarda değerlendirilmesi için çok yüksek sayıda yetişmiş beyin ve kurmay akıl var askeri anlam içinde uygulanacak. Hep beraber, el ele, birlikte davranarak neler yapmayız ya? İşte bu SİHA'ları biz kardeşlerimize satıyoruz. Şükürler olsun. Kardeşlerimizin elinde cihazların, silahların en iyileri olsun. Evet, Türkmenistan Devlet Başkanı ne dedi bugün? Türkmenistan Devlet Başkanı Bedir Muhammedov diyor ki artık ilişkilerimizi stratejik ötesi bir ittifaka döndürelim. Evet, bu ittifakın anlamı başka bir ittifak. Yani Türkiye ile beraber olmanın ne kadar kuvvet dengesi oluşturacağını ve herhangi bir tehdide karşı Türkiye ile bu tehditleri yollamanın ve bertaraf etmenin ne kadar kolay olacağını söylüyor Sayın Bedir Muhammedov. Evet, Sayın Erdoğan'a büyük bir önem ve ihtimam verip güzel bir şekilde ağırlayan ve enerjiden tutun sağlık, askeri alanda birçok anlaşmanın imza edildiği bu güzel karşılamadan dolayı Türkmenistan'a teşekkür ediyoruz. Biz sizleri sevmeyelim de kimleri sevelim? Evet değerli kardeşlerim, bütün TÜRK devletleri bir beraber, bütün TÜRK devletleri her geçen gün daha yaklaşıyor. Bütün TÜRK devletleri ne yapıyor? Çok daha çok kenetli ve çok daha yakın, anlaşmalar daha sıkı. Tabii ki Rusya huzursuz. Rusya bildiğiniz gibi değil. Sayın Aliyev'le görüşürken evet Putin özellikle ne yapıyor? Diyor ki ülkenizin öğrencilerinin %34'ü Rusça öğrenmek için çabalıyor, çırpınıyor. Ülkenizde %40'a yakın bu kadar öğrenci Rusça öğrenmek istiyorsa Rusya ile bağları güçlendirmek istiyorlar. Yani Aliyev'e söylüyor mesaj ama hepimize, yani sadece Aliyev'e söylemiyor. Azerbaycan Turan'ın değil Rusya'nın parçası demek istiyor. Çok tehlikeli bir söylem. Evet, burada özellikle Sayın Aliyev'e verilen muameleye bakın. Rusya böyle bir muameleyle neyin karşısında olacak? Rusya böyle bir muameleyle nereye kadar gidecek? Bir TÜRK devlet başkanına bu muameleyi yapacağın son dönemler. Artık kimse Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nı Böyle karşısında yenilgi almış bir Paşinyan gibi birinin yanına oturtamayacak değerli kardeşlerim. Evet, Türkiye böyle bir ülke. Kardeşine sahip çıkar. Bu hareketlerin karşılığını yerinde zamanında verir. Demek istediğim husus şu. Karabağ'da şu anda sıcak ve belli bir evet etkin gündemden geçilen dönemde bir şeyler yapmalıyız. Kardeşimiz Aliyev şu anda sınırların belirleneceği en sıkıntılı ve en kritik döneme geçtiğimiz bu günlerde Putin bir bal çalmak adına aslında 9 ve 10 Kasım'da yapılan anlaşmanın tekrarını bize bal gibi sunuyor. Zengezur 9-10 Kasım'da hallolmamış mıydı? Bu neyin lütfu? Evet Putin, bu neyin lütfu? İşte demek istediğim husus şu. Karabağ'da Azerbaycan'ımızı sımsıkı tutmalıyız. Biz Azerbaycan'ımızla Orta Asya'ya geçeceğiz. Nahçıvan'la birleşmiş bir Azerbaycan'ımızla biz Doğu'ya birleşeceğiz. Doğu'daki kardeşlerimize ulaşacağız. Bu yüzden ne yapacağız? Aynen şimdiki gibi güçlü birlikteliklerle Kazakistan'a Anka SİHA'lar, Azerbaycan'a SİHA bayraktarlar, Türkmenistan'a SİHA bayraktarlar, Kırgızistan'a SİHA bayraktarlar saya saya bitiremiyoruz. İnanılmaz ve güzel durumlar bunlar ve gerçekten bizi memnun ediyor. Evet, bu birlikteliğimiz var olsun, Turan var olsun. İnşallah çok daha güçlü ve etkin yarınlara evet koşmak dileğiyle. Hepinize sağlık ve afiyet dileyerek hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Lütfen bu kanalıma abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınıza önermeyi ve özellikle değerli kardeşlerim bu yayınıma yorum atmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızı önemsiyorum, okuyorum. Bana yayınlarımda tabii ki bu yorumlar güç veriyor. Evet değerli kardeşlerim, sağlık ve afiyet dileyerek bir dahaki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.